Moto Etkinlik'ten herkese merhabalar. Bugün İstanbul'da Çatalca'da Yeditepe Motor Sporları Kulübü'ndeyiz ve burada Türkiye Motocross Şampiyonası düzenleniyor. Moto Etkinlik olarak biz de biliyorsunuz motosiklet eğitimleri veriyoruz. Sıfırdan başlatıyoruz. Ancak aynı zamanda yarışlara da yarışçı yetiştiriyoruz. Ve Moto Etkinlik'in en minik yarışçısı Alparslan Davran bugün Motocross Şampiyonası'nda start alıyor. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. 5 yaşından 66 yaşına kadar sporcular var. Hemen arkamda en minik sporcular 50 cc kategorisinde mücadele ediyorlar. Hepsi burada. El sallayın gençler. Minik sporcularımız abilerini izliyor şu anda neler yaptıklarını görmek için. Ona göre birazdan kendileri de benzer hareketleri yapmaya çalışacaklar. Burada şampiyon.
Bugün çok güzel bir yarış geçecek. İnşallah kaza bela olmadan yarışacağız. Görüşürüz.
Evet, Efe de şampiyonumuz. Minik sporcularımız yarışa hazır. Yanımızda Berat Şenkalaycı var. Şampiyonun minik oğlu. Berat, nasılsın?
İyiyim.
Yarışacak mıyız bugün?
Evet.
Gazlayacağız mı?
Pazar günü asıl yarış var.
Gazlayacağız mı yarışta?
Antrenmanda gazlamayacağım ama yarışta elimizden ne geliyorsa onu yapacağım.
Hadi bakalım. Seni tanıyalım.
Zemin ıslak, parkur çok kötü. İnşallah düşmeyiz.
Ama kuruyacak parkur.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz bize. Sen ne diyorsun?
Ben diyorum inşallah her şey çok iyi geçer. Her şey, yarışlar çok iyi olur.
Seni tanıyalım.
Berkay. Berkay.
Berkay, kaç yaşındasın?
Şu an 12 yaşındayım. 4 yaşından beri motor kullanıyorum.
12 yaşında ve 4 yaşından beri motosiklet kullanıyor. Hemen arkamda da daha minikler var. Onları da tanıyalım.
Adım Mehmet Emin Hıt.
Evet.
65 cc'de yarışıyorum.
Kaç yaşındasın?
11.
11 yaşında. Burada bir yaramaz var. Yaramaz, senin ismin ne? Senin ismin ne? Mikrofonu yemeyeceksin. Konuşacağız mikrofona. Senin ismin ne? Ata Emir mi senin ismin?
Abi. <laughs>
Ata Emir. Kaç yaşındasın Ata Emir?
5,5.
5,5 yaşında. Yarışacak mısın sen de?
Evet.
Ata Emir 5,5 yaşında ve o da yarışacak. Ve Alparslan. Alparslan kaç yaşındasın?
5.
Yarışacak mısın sen de?
Evet.
Heyecan var mı?
Biraz.
Biraz heyecan var. Gazlayacağız mı?
Evet.
Gazlayacağız, evet. 5,5 yaşında Alparslan da gazlayacak. Hemen yanımızda kim var?
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin.
Efe, Berat beraber Hasan Hüseyin'le yurt dışındalardı daha yeni. Yurt dışında da temsil ediyorlar bizi. Hasan Hüseyin, nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
11 yaşındayım.
11 yaşında Hasan Hüseyin. Gazlayacak mıyız?
Gazlayacağız sonuna kadar.
Gazlayacağız. Bir misafir daha geldi miniklerde. Seni de tanıyalım.
Adım Enes. 65 cc'de yarışıyorum. Önceki sene Süpermoto'da 50 cc'de şampiyon olmuştum. Bugün de gazı sıkacağım iyice.
Evet. Gaz koluna kötü davranacağım diyor. Gazlayacağım diyor. Bakalım gençler neler yapacaklar. O zaman tekrar görüşmek üzere. Pistte görüşeceğiz. Haydi el sallayalım. Şampiyonada bugünün en deneyimli sporcusuyla birlikteyiz. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim İzzet Sezgin, aslen Kütahyalıyım. Fethiye Orman Spor Kulübü adına yarışıyorum. 66 yaşındayım.
66 yaşında ve bu pistte motosikletle gazlayacak, atlayacak, rampalardan zıplayacak. İzzet abi, ne zaman başladın yarışlara?
50 yaşımdan sonra başladım buna ama çocukluktan beri motor biniyorum.
Evet, 50 yaşından sonra da yarışlara başlanabiliyor. Motosiklete ise çocukluğundan beri bindiğini söyledi İzzet abi. İzzet abi başarılar, biz seni destekliyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Bütün yarışçılara başarılar diliyorum. Kazasız belasız inşallah.
Biz de İzzet abi başta olmak üzere bütün yarışçılara kazasız belasız bir yarış diliyoruz. Motocross şampiyonasında sadece erkekler mi yarışıyor? Tabii ki hayır. Hemen yanımda gördüğünüz kız yarışçılar da var. Hemen onları biraz tanıyalım. Seni tanıyalım mı?
Mimoza Mete.
İsmin ne?
Mimoza Mete. 5 yaşındayım. 3 yaşından beri motor sürüyorum.
Evet, Mimoza, 5 yaşındayım, 3 yaşından beri motor sürüyorum dedi. Senin bir de ablan var galiba, değil mi?
Evet.
Nerede ablan?
Öbür yanında.
Hemen onu tanıyalım. Ablası, senin ismin ne?
Ben Melisa Mete, 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. 5 yaşından beri motocross yapıyorum.
Evet, Melisa da 5 yaşından beri motocross yapıyor. 8 yaşına gelmiş. Hemen yanımızda bir kız arkadaşımız daha var yarışan. Hemen seni tanıyalım.
İsmim Aybüke Mete. 4'e başladım. 3 aydır motocross yapıyorum.
3 aydır motocross şampiyonasında mücadele ediyor. Yeni yarışçılardan birisi ve 50 cc, 65 cc, 65 cc'de mücadele ediyorlar. Ama örnek aldıkları bir de ablaları var. Abla da arka tarafta. Şu anda hemen onun yanına gidiyoruz. Seni tanıyalım.
Merhaba, Derin ben. Derin Kural.
Derin Kural. Derin, kaç yaşındasın ve hangi cc'de yarışıyorsun?
16 yaşındayım, 250 cc'de yarışıyorum MX2 Junior kategorisi.
Ne zamandır yarışıyorsun?
O biraz karışık. Geçen sene başladım ama birkaç yarışa sakatlığımdan ötürü giremedim. Bu sene de 3. yarışım şu an.
Evet, Deniz 16 yaşında. O da yarışıyor. Gördüğünüz gibi motocross'ta cinsiyet ayrımı yok. Herkes mücadele edebiliyor. Peki yarışlar nasıl geçiyor? Bir de onu soracağız Deniz'e. Deniz, yarış Derin. Deniz, ben kime gittim bilmiyorum. Derin, yarışlar nasıl gidiyor?
Şöyle, parkurdan parkura değişiyor. Yani parkurun sulanma durumuna ve kaç kişi olduğumuza bağlı. Mesela geçen Afyon yarışında bir tık daha rahattık. Çünkü daha büyük parkur, daha az kişi. Ama bu parkur daha küçük olduğu için daha çok zorlanıyoruz. Ve hani parkurun zeminin yumuşaklığına göre zevki de ayrı tabii. Hani genellikle zor geçiyor çünkü susuyorsunuz, güneş başınıza geçiyor ama zevk alıyorsunuz yani.
Peki tavsiye ediyor musun Derin yarışmayı diğer kızlara?
Tabii ki tavsiye ediyorum. Zaten bu spor böyle hani popülerleşecek, böyle büyüyecek bu camia. Yani tüm kızların yapması gerektiğini düşünüyorum. Hatta kızlar motor üstünde erkeklerden çok daha fazla yakışıyor yani. Ben kızları daha estetik buluyorum motor üstünde ve gerçekten takdir edilesi bir spor olduğunu düşünüyorum.
Derin gayet açıklık getirdi bu konuya ve Derin'e bir soru daha yönelteceğim. Derin, bu spor sana neler kazandırdı?
Bu spor bana ilk başta cesaret ve özgüven kazandırdı. Çünkü Türkiye'de erkeklerin arasında yarışmak bir kız için daha farklı bir duygu ve daha farklı şeylerle başa çıkmak zorundasınız bir kız olarak. Bu yüzden hani özgüvenim ve cesaretimin arttığını söyleyebilirim. Onun dışında yeni arkadaşlıklar edindim. Hani kendimden büyük insanlarla da tanışma şansım olduğu için hani bu fırsatı yakaladığım için olgunlaştığımı da düşünüyorum açıkçası o insanlarla beraber. Öyle.
Süper değil mi? Herkesi motor sporlarına davet etmiş olalım buradan. Bizi takip etmeye devam edin.
Türkiye Motocross Şampiyonası 9 ayrı grupta gerçekleştiriliyor. 50cc, 65cc ve 85cc'de minikler, MX, MX1, MX2 ve MX2 Junior'da gençler mücadele ediyor. Ve burada bazılarınca kadayıflar olarak da adlandırılan daha deneyimli pilotların mücadele ettiği veteran ve senior grupları gerçekleştiriliyor. Bu gruplarda da veteran ve senior grupları var. Yarışlar hafta sonu adeta bir etkinlik, yani böyle hem bir piknik hem de böyle bir ailece bir etkinlik havasında gerçekleştiriliyor. Hemen yanımda gördüğünüz gibi karavanlar, karavanı olmayanlar, araçla girip çadır kuranlar. Burada ailecek hem yarış heyecanını, spor heyecanını tadıyorlar hem de aile için bir etkinlik oluşmuş oluyor. Motocross yarışları özellikle genç yaşta gençlerin, miniklerin hem iletişimlerini hem özgüvenlerini güçlendiriyor hem de spor yaparak daha sağlıklı vücuda sahip oluyorlar. Yok. Bunu giyerken de hep şey yapması lazım. Sonra aşağı devam ediyorsun. Büyük round yapıyorsun. Büyük round. Bunlar daha büyük. 4 kişi. Şimdi hızlı gelirsen buradan, çok hızlı gelirsen en dışta duvardan dönebilirsin. Ama içeri tam, tam gaz. İçeri bak, içeri içeri. Bak gaz, gaz, gaz. Topla ayakları. Ayakla. Bak buraya gelirken ayakla. Miniklerin 50 cc'nin antrenmanı başladı. Herkes çok heyecanlı, gençler de heyecanlı. Zor bir parkur ve gördüğünüz gibi düşüşler çok oluyor. Gel, gel. Atla. Aferin, gazla, yarım gaz. Önce yarım sonra tam. Gaz. İşte böyle kaldırıp gönderiyoruz. Bu işte düşmek kalkmak var. Sıkıntı yok çünkü her yerde korumaları var miniklerin. Ve gördüğünüz gibi işe yarıyor. Koruma kullanın mutlaka.
Yeditepe Motocross parkurunda bugün yarış zamanı. Bugün pazar. Pazar ne demek? Motocross şampiyonasında pazar yarış demek. Birazdan sporcularımız parkura çıkacak ve gazlayacaklar. Zor bir gün onları bekliyor. Çünkü güneş tepemizde, çok sıcak bir ortam var. Yağmur yok ve yarışan herkesin Allah yardımcısı olsun. Şampiyonanın en minik yarışçıları 4,5-5 yaşındalar ve bu altımda gördüğünüz küçük motosikletlerle mücadele ediyorlar. 49 cc hacminde ve 5,5 beygir gücündeler bu motosikletler. 5,5 beygiri hafife almayın çünkü bu motosikletler çok hafif ve bu yüzden çok iyi hızlanıyorlar. Şampiyonada her yaşa göre ayrı boy boy motosiklet var. Önümdeki üst grupta yarışan Eren'in motosikleti. Rossi'yi de seviyor belli, 46. Motocross şampiyonasında padokta çok renkli. Yarışçı ailesiyle birlikte geliyor. Yarış günü ise aile dostları teşrif ediyorlar ve böylece farklı bir ortam oluşuyor. Hem bir etkinlik hem de bir buluşma fırsatı. Yarışlar olanca hızıyla başladı. Şu anda 65 cc, yani Alparslan'ın yarıştığı 50 cc'nin bir üst grubu şu anda yarışıyor. Ve Efe lider şu anda, öyle görünüyor. Efe'ye de selam olsun buradan. Birazdan Alparslan şu anda izliyor. Birazdan kendi yarışında abilerinden gördüklerini uygulamaya çalışacak. El salla oraya. Bir daha el salla. 65 cc'de Efe Okur yarışı kazanmayı başardı, hemen yanımda. Efe, nasıl geçti yarış?
Çok güzel geçti. Parkur biraz kuruydu ama yine de güzeldi.
Sevdin mi burayı?
Güzel. İstanbul'daki tek parkur ve çok güzel.
Kaç yaşından beri yarışıyorsun?
5 yaşından beri yarışıyorum.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu anda 10 yaşındayım.
10 yaşında Efe, 5 yaşından beri mücadele ediyor ve bugün yarışın kazananı. Tebrikler Efe'ciğim.
Teşekkürler.
Bravo. Şampiyonanın en hızlı grubu geliyor.
Yarış talihsiz bir kazayla başladı ama gördüğünüz gibi yarışçıların bir sıkıntısı yok. Yarışa devam ettiler. En hızlı grubun hızlısı da var. O da Mustafa Çetin. Erdem Yılmaz ile birlikteyiz. Kendisi hem Yeditepe Motor Sporları Kulübü'nde yönetici hem de bugün ev sahipliği yarışta yarıştı. Nasıl geçti yarış?
Ahmetciğim, teşekkür ederiz öncelikle buraya geldiğin için. Harika bir organizasyona siz de ortak oldunuz. Hem organizasyonda olmak hem yarışmak çok güzel. Organizasyonun eksiklerini de görüyorum. Yarışçı olarak organizasyonun mükemmelliğini de görüyorum. Birçok ilke imza attık yine. Şu ana kadar en fazla yarışçıyla start alan organizasyon bu oldu. 127 yarışçı start aldı bu organizasyonda.
Hakikaten çok iyi.
Gerçekten çok iyi. Özellikle çocuk sporcularımızdaki artış bu sene bizi çok mutlu etti. Geleceğe çok daha gururla ve inançla bakıyoruz. Senin de bildiğin gibi özellikle çocuklar için Yeditepe Motocross Kulübü olarak birçok özveride bulunuyoruz. Her zaman için örnek veriyorum 50cc yarışçılarımız parkurumuzdan ücretsiz faydalanabiliyorlar. 65 ve 85cc yarışçılarımızın, üyelerimizin eğitimlerini burada ücretsiz olarak veriyoruz. Ve bizim bir mottomuz var. Güvenli, kazasız ve sağlıklı bir sürüşün yapılabileceği İstanbul'daki tek parkur Yeditepe Motocross Sporları Parkuru.
Kesinlikle öyle.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Erdem Bey'in görüyorsunuz terler saçlarından artık akıyor. Onu rahat bırakıp organizasyona geri dönüyoruz.
Yeditepe Motor Sporları Kulübü tarafından organize edilen ve Çatalca Belediyesi'nin de büyük katkıları bulunan Türkiye Motokros Şampiyonası 3. ayak yarışı böylelikle sona erdi. 50 cc yarışının akıbetinde hemen birazdan ödül töreniyle bütün organizasyon sona ermiş olacak. Yeditepe Motor Sporları Kulübü Başkanı Zeki Başaran yanımızda. Hala görüyorsunuz rahatsız ediliyor telsizden. Zeki Bey, nasıl geçti yarışlar?
Çok güzel, çok eğlenceli, güzel bir yarış oldu, keyifli oldu ve bugün bir rekor kırıldı yarışa katılım sayısında. Uzun yıllardır böyle çok yüksek miktarda bir katılım görmemiştik. Burada gerçekten hep 80-90'larken burada 100'ün üzerinde 110-119 bir yarışçı. Çok güzel, çok keyifli bir yarış yaptık.
Çok teşekkür ederiz. Yeditepe Motor Sporları Kulübü olarak etkinlikleriniz devam edecek mi?
Gayet tabii etkinliklerimiz sürekli devam edecek. Bizim bu etkinliklerimiz gün geçtikçe de fazlalaşacak. Çünkü bu yarışımızda onları gördük. İnsanlar gerçekten çok ilgi gösteriyorlar. Çok yakın bir alakayla eğleniyorlar da. Özellikle en çok hoşumuza giden şey de küçük yarışçıların bu yarışımıza fazla katılımcı olmaları ve bütün aileleri hep birlikte herkes son derece mutlu. Herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yeditepe Motor Sporları Kulübü'ndeki yarış sona erdi. Alparslan da bugün başarılı bir yarış geçirdi. İlk yarışıydı. Alparslan, kaçıncı oldun yarışta?
7.
Yarış nasıl geçti?
Zor.
Zor muydu yarış?
Biraz.
Neler yaptın yarışta?
Bilmiyorum.
Gazladım de, geçtim buralardan de. Neler yaptın yarışta?
Geçtim.
Gazladın mı?
Evet.
Kaç yaşındasın sen? Ben unutuyorum hep.
5.
5 yaşında, 5. Madalya almışsın. Sana madalya mı verdiler?
Evet.
Koleksiyon yapıyor musun evde madalyaları?
Bilmiyorum.
Hepsini bir araya topluyor musun madalyaları?
No.
Senin gibi yarışmak isteyenlere ne dersin?
Bilmiyorum.
Nereye gelsinler? Senin gibi yarışçı olmak isteyenler nereye gelsin?
Moto etkinlik.
Moto etkinlik dedi. <laughs> Daha fazla kendisini yormayacağım. Kadir'i de yormayacağım. Bütün gün kamera kucağındaydı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.